Gerek yok, gördüm.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl kanalınıza kanal ekleyebileceğinizi, yani şu şekilde, bir dakika hemen. Şu şekilde yani şu, öne çıkan kanalları nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. Yani buradaki kardeş kanallar falan. Onları nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim. İlk olarak şuraya
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Star Survey oynayacağız.
ya açma kanka, açma.
Yüklen. Hı.
Ne oldu lan? O buradaymış arkadaş.
Üç tane oyun.
Neyse. Pardon, sen açmıyormuşsun kanka. Neyse. Buradan kanal özelleştire geldik. Buradan buradan bir dakika. Şimdi buradan kontrol paneli çıkacak size. Şu en alttan bir üstteki özelleştirmeye tıklayın. Daha sonra buradan bölüm ekle deyin. Direkt zaten öne çıkan kanallara tıklayın. Buraya herhangi bir şey yazın. Ben buraya deneme yazacağım. Buraya kanalı, bakın kanalın ismini yazmayacaksınız. Kanalın ismini yazarsanız başka şeyler çıkar. Kanallar çıkar. Direkt kan bakın kanalı buraya, kanalın ana sayfasına gelip buradaki şeyi kopyalayacak, kopyalayıp kopyalayacaksınız. Daha sonra <clears throat> buradan kontrol V yapıp buraya şey yapacaksınız. Videomuz bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.